Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Derya Mutlu. Bugün çok heyecanlı olduğum bir şey çekeceğiz. Tek marka makyaj. Çok heyecanlıyım çünkü ilk defa sizinle birlikte deneyeceğim. Videoya başlayalım. Önce bir saçımızı toplayalım. Bu arada yüzümü temizledim, kremlerimi sürdüm ki fondötenden iyi bir performans alalım. Markamız Beaulis. Siz de bana farklı işte merak ettiğiniz ürünleri gönderebilirsiniz, değişik ürünleri gönderebilirsiniz. Onları da deneyip inceleyebiliriz. Onun dışında bu tek marka makyaj serisinde devam ettirelim diyorum. Hangi markalardan devam edelim? Aşağıda yorumlara bekliyorum cevabınızı. Aynı zamanda Instagram'dan da mesaj atarak ulaşabilirsiniz bana. Instagram adresim de aşağıda açıklamada olacak. Hemen fondöteni uygulayarak başlayalım. Bu arada fondötenin üç ya da dört seçeneği vardı diye hatırlıyorum. Ben böyle biraz daha orta, ortadan koyuya doğru giden bir ton seçtim. İnşallah. Yer ki şu an çok açık duruyor. <laughs> Kahvemi de yaptım. Arada kahve içelim, muhabbet edelim. Yaydık. Yorumlarımızı yapalım fondötenle ilgili. Fondöten kapatıcı ve fondöten adı altında satılıyor. Kapatıcılığı bence orta seviyede bir kapatıcılık. Benim fikrim. Çünkü mesela çillerim gayet görünür vaziyette şu anda. Yüzümün rengini eşitledi. Çok orta derece bir kapatıcılığı var diye düşünüyorum ben. Şöyle büyük bir aplikatörü var. Aplikatörü çok hoşuma gitti. Ben çok fazla fondöten kullanmayan, günlük hayatımda çok fazla makyaj yapmayan bir insanım. Bu fondöten yoğunluğu, yüzümdeki yoğunluğu beni asla rahatsız etmedi. Onu söyleyebilirim. Ben açıkçası yapısını beğendim. Sıra geldi concealer'a. Concealer Close It Concealer. Tam göz pınarlarımın olduğu yeri çok grileştirdi. Fondöten ve concealer'ın bir böyle kremsi böyle bir yapısı vardı. Çok anlatamıyorum ama bence siz anladınız. E, bu concealer çok kuru. Hemen sabitleniyor, oturuyor. Concealer hoşuma gitmedi. Aslında konuşacağım bir şeyler de ben elimi yüzümü bir düzelteyim öyle konuya gireyim dedim ama aman boşver, ne olacak. Kim var sanki, biz bizeyiz. Buralarım çok parlak duruyor. Yalnız şöyle bir şey olmuş. Ben pudrasını almamışım. Nasıl oldu bilmiyorum. <laughs> Bildiğiniz almamışım. Unutmuşum herhalde. Bir şekilde aklıma da gelmedi. kırk kere de saydım alırken şunu alacağım, bunu alacağım diye ama bir şekilde olmuş ve unutmuşum. Yapacak bir şey yok artık. Evde olan herhangi bir pudrayı göz altımı parlayan her yerime bir geçeyim ben. Şimdi arkadaşlar Ben bu YouTube kanalını neden açtım? Böyle soru cevap yapıyor gibi konuşmak değil de muhabbet edelim istiyorum. Birkaç fikrimi paylaşacağım sizinle. Bir insanın hayatında sadece tek bir şeyle yetinmesini ve o şekilde devam etmesini doğru bulmuyorum. Ve istiyorum ki kendi hayatımda tek bir düzende, tek bir şeyle uğraşarak hayatımın geçmesini istemiyorum ve bundan hoşlanmıyorum. O yüzden ben hayatımda, hayatımın her döneminde de böyle olmuştu. Sürekli bir şeylerle uğraşmaya başlamışımdır. Çünkü dediğim gibi sabit kalmayı, tek bir şeye odaklanmaktan hoşlanmıyorum. Sabit kalmayı sevmiyorum. Bence insan hayatında da hep ileriye gitmeli. Yani olduğu bölüm, olduğu yer, olduğu mevki yetmemeli diye düşünüyorum. Her zaman kendimizi geliştirmek için hiçbir karşılık alamasak dahi insan tamamen kendisi için farklı şeylerle ilgilenmeli, farklı şeylerin peşinden koşmalı diye düşünüyorum. Ve hayat daha yaşaması zevkli bir hal alır diye düşünüyorum. O yüzden çok uzattım lafı. Muhtemelen buranın zaten yarısını keseceğim ama. O yüzden dedim ki ben de bir YouTube izleyicisi ve kullanıcısıyım. Videolar izliyorum, çok severek izliyorum. Ben de yapabilirim. Bir deneyeyim. Yani bunu çekmek de beni mutlu edecek mi? Örnek veriyorum işte bunu editlemek de beni mutlu edecek mi? Bunu yayınlamak beni mutlu edecek mi? Önce bir deneyeyim dedim. Eğer mutlu olmazsam, beni aşağı çekerse, beni mutsuz ederse bırakırım. Tamamen bu şekilde açtım. Ve bir, bir video çekelim dedim ama o kadar zor oldu ki o ilk videoyu çekmek. Yani sürekli ben de erteliyorum. Hani kamerayı açayım hadi karşısına oturayım. Kamerayı açayım hadi karşısına. O kadar zor geldi ki yani insanları gerçekten çok iyi anlıyorum. Bir şeyi denemeden atıp tutmak çok kolay. Konuşmak çok kolay. Ve şunu fark ettim. Dedim ki bir şeyi yapabiliyorsam neden devam etmeyeyim? Yani şöyle bir ürün, bir içerik, bir şey çıkartabiliyorsam neden buna devam etmeyeyim? Ve dönüşler de çok güzeldi. O yüzden kendi kendime e, dedim ki Derya, sen mutlu olduğun sürece buna devam et. Mutlu olduğum sürece buradayım. Mutlu olduğum şeyleri yapacağım. Ve hayatta da size her zaman önerim, tavsiyem bu olacak. Yani sizi mutlu eden şeylerin peşinden koşun. Hayatınızda beğendiğiniz, özendiğiniz, hoşunuza giden bir şey varsa kesinlikle deneyin. Bir kere olsun deneyin. Eğer yapamıyorsanız, o sizi mutsuz ediyorsa, yapamadığını sen düşünüyorsan, başkası değil, çıkan sonuç seni mutsuz ediyorsa bırakır ve yeni şeylerin peşinden koşarsın. Ama her zaman bir şeylerin peşinden koşulmalı diye düşünüyorum. Çok konuştum, devam ediyoruz. Ten ürünlerinden devam edelim. Bronzerımız var. yüz doksan iki numara. Bronzer çok iyi değil mi? Tam benim sevdiğim o soğuk ton işte bu bronzer. Biraz ışıltısı var gibi, bana mı öyle geliyor? O çok hoşuma gitmedi. Yalan değil. Şimdi bronzer'ın rengi çok hoşuma gitti. Çünkü soğuk bir bronzer rengi. İçinde ışıltı var.
Sevmedim bu durumu. Şöyle bir allığımız var. Bloom It. üç yüz kırk altı Pinky Punch. Allığımız güzel ha. Ben beğendim. Krem highlighter'ımız var. Şöyle. Bence highlighter'ın hiçbir etkisi yok. Benim çok hoşuma gitmedi. Evet, highlighter'ımız da bitti. Şimdi kaş maskaramız var. Yok arkadaşlar, çok üstten sürdüm ama ben yine de çok hoşlanmadım kaş maskarasından, bilginiz olsun. Şöyle bir palet, Moon ismi. Bunun bir de sarısı vardı. Sanırım sarısındaki renkler birbirine çok yakın olduğu için ben bu paleti, mor olan paleti tercih ettim. Numarası altı yüz doksan dokuzmuş. Çok güzel renkleri var. Şu rengi alıyorum. Morumsu bir renk verdi ama. Şunu göz pınarımdan iç kısma doğru geçelim diyorum. Yani sadece ışıltı veriyor. Arkadaşlar asla şöyle bir renk yok yani. Çıkmıyor. Şu rengi tüm göz kapağıma geçsem. Tek bir renk. Şimdi diyorum ki madem tek bir renk yaptık, uç kısma biraz ışıltı koyalım. Şunu deneyelim. Güzel bir ışıltı veriyor. Bunun performansı güzel. Bunu gördük. Bu. Bunda hiçbir şey gelmedi ama şu gelmiyor zaten <laughs> hala. Buna bakalım. Bu. Buna bakalım. Bu. Buna bakalım. Bakalım. Mavili bir makyaj yapsaydım, bu kadar iyi olduğunu bilseydim. Böyle swatch göstermem gerekirse. Eyeliner'a geçelim. Eyeliner şu şekilde. İki tane eyeliner vardı. Bir tanesi keçe uçlu eyeliner'mış. Bir tanesi fırça uçlu eyeliner'mış. Ben orada ufak çaplı bir araştırma yaptım ve öğrendiğim kadarıyla fırça uçlu eyeliner'ı daha güzelmiş bu markanın. O yüzden ben de dedim ki o zaman biz en iyisini denemeyi hak ediyoruz. Güzel oldu böyle. Kız kıza muhabbet ediyormuşuz gibi. Şöyle bir ucu var. İncecik. Arkadaşlar eyeliner'a bayıldım ya. Simsiyah bir eyeliner ve o kadar kolay kontrol edebiliyorsunuz ki. İncecik çekiyor. Yani normalde ben şu kirpik diplerime ortaya doğru geldiğim zaman hani fazla böyle kalın gelir bana. Çok incecik çekmeye çalışırım. Kalın geldiği için de çok fazla sürmemeyi tercih ederim ama bunu bir denedim. Aşırı ince bir şekilde sürebiliyorum böyle tam kirpik dibime. Bayıldım. Şöyle bir atraksiyon yapalım.
İncecik çektim yani. Çok kolay bir şekilde. Eyeliner birinci sırada bence. Maskaramızı sürelim. Maskarayı sıfır yeni almadım. Bende zaten vardı. Ve sevdiğim bir maskara. Sadece şöyle çok ciddi mükemmel bir performans beklememek gerekiyor. Yani bu kirpiklerin simsiyah oluşuna, işte bayağı kıvrık duruşuna, tüm gün aynı şekilde durmasına falan çok fazla takık değilseniz, hani benim için çok aşırı ve önemli bir olay değil diyorsanız orta sınıf bir maskara benim fikrim. Çünkü ben biraz kirpik konusunda daha önce de söylediğim gibi takıntılıyım. Şu tek kattaki duruşu. Mesela ben şeyi de seviyorum. Böyle çok yoğun olayım, işte hem onunla uğraşayım hem bununla uğraşayım, şununla uğraşayım. Seviyorum yani sürekli meşgul olmayı, bir şeylerle uğraşmayı, bir şeyler üretmeyi, bir şeyler çıkartmayı çok seviyorum. O yüzden de bu YouTube aslında benim biraz işime geldi. Böyle Instagram'la ayrı uğraşıyorum, YouTube'la ayrı uğraşıyorum, onun editiyle ayrı uğraşıyorum. Aynı zamanda çalışıyorum. Sürekli meşgul olmak beni mutlu ediyor. Yani bilmiyorum. Aynı zamanda burası bize anı da oluyor. Yani bir sene sonra, iki sene sonra dönüp açıp bakabileceğim. Böyle demişim, böyle yapmışım, o zaman şuradaymışım, şunu yapıyormuşum. İkinci katta böyle. Yani gayet güzel bir maskara. Bu arada Instagram'daydı sanırım. Bir de bir tane vlogda sanırım bahsettim bir tane maskaradan. Golden Rose'un bir maskarasından. Beni o maskarayla tanıştıran Eltim. Canım Eltim, seni çok seviyorum Semacığım. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Uf, çok sıcak. Şu anda da ben gibi <laughs> durdu bu. Bu şekilde devam ediyoruz. Neyi merak ediyorsunuz? Hangi markayı merak ediyorsunuz? Ya da hangi markanın hangi ürününü merak ediyorsunuz? Gönderiyorsunuz bana, ben gidip alıyorum, video çekiyorum, beraber inceliyoruz. Tek marka makyajlara da devam ediyoruz. Seri şeklinde. Beaulis'le başladık. Devamı sizde artık. Söyleyin bana. Şimdi en son geldik lip gloss'umuza. Şöyle bir lip gloss'u var Beaulis'in. Bu arada numarası beş yüz yirmi iki. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen matlaştı. Ve şunu söyleyeyim. Bayağı yok yani dudağımda. Hiçbir şey yok. Bulaşmıyor. Çok iyi. Favorilerimizden bahsedelim. Fondöteni bence çok güzel. Concealer'ı çok kötü. Orta sınıf bir maskara. Highlighter sıfır. Benim hoşuma gitmedi. Eyeliner birinci sırada. Müthiş bir eyeliner. Bayıldım. Likit ruj Kesinlikle en favorilerimden likit ruj. Yani hiçbir şekilde bir de yok gibi yani. Hiçbir hissiyatı yok, ağırlığı yok. Kaş maskarası kesinlikle çok kötü. Aldığımız çok tatlı iş bence. Çok tatlı duruyor. Bronzer'da arada kaldım aslında. Çünkü dediğim gibi soğuk tonlu bir bronzer. Çok hoşuma gidiyor aslında bu tonlar. Yalnız içindeki altın rengi yansımaları sürdüğünüzde de parlak duruyor. O yüzden ben sevmedim. Sevmedim diyelim. Çok iyi. Yani çoğu renginin pigmenti çok iyi. Gördüğünüz gibi. Aralarda bir iki tane böyle aşırı renk vermeyen, böyle biraz hafif kalan renk var ama bence fiyatı açısından çok iyi bir palet. Fırçalarım da bu arada Eclipse'den, çok tatlı fırçalar. Şöyle göstereyim. Evet, böyleydi. İlk tek marka makyajımızı Beaulis'ten yaptık. Ben çoğu ürünü çok beğendim. Fiyatlarına göre gayet güzel etkileri var. Bir sonraki tek marka makyaj hangi marka olsun? Hem de şunu istiyorum. Farklı, değişik gördüğünüz makyaj ürünleri, ilginç ürünler olursa bana gönderebilirseniz onları da videolarımızda deneyelim istiyorum. Sizden bu konuda biraz yardım isteyeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.